Açık Öğretim Lisesi, Kimya 2. İkinci tema. Molekül polarlığı ve apolarlığı. Moleküller, polar ya da apolar kovalent bağlarla oluşur. Apolar bağ içeren moleküllerde elektronlar eşit çekildiğinden yük dağılımı dengelidir, dipol moment sıfırdır ve molekül apolardır. Polar bağ içeren moleküllerde elektronlar eşit dağılmaz, yük dengesizliği oluşur, molekülün bir ucu negatif, diğer ucu pozitif olur. Bu durumda dipol moment sıfırdan farklıdır ve molekül polardır. Molekül geometrisi ve elektronegatiflik farkı, molekülün polar mı yoksa apolar mı olacağını belirler. Örnek, su, HO, molekülü polar bir moleküldür. Bileşiklerin adlandırılması. Bileşikler, içerdiği elementlerin sembolleri ve oranlarını gösteren kimyasal formüllerle ifade edilir. Adlandırma, organik ve anorganik bileşikler için farklı kurallara sahiptir. Anorganik bileşiklerde adlandırma, IUPAC sistemine göre yapılır. İyonik bileşiklerin adlandırılması iyonik bileşiklerde önce katyon, sonra anyon adı söylenir. Atom sayısı adlandırmada dikkate alınmaz. Eğer metal birden fazla katyon oluşturabiliyorsa, yükseltgenme basamağı Roman rakamıyla belirtilir. Gümüş gibi bazı metallerin yaygın yükseltgenme basamağı sabit olduğundan rakam kullanılmaz. Moleküler yapılı bileşiklerin adlandırılması elektronegatifliği az olan element önce yazılır. Her elementin atom sayısı, Latince ön eklerle belirtilir. Mono, di, tri, tetra ve benzeri. İlk element için, mono, ön eki genellikle yazılmaz. İkinci elementin adı anyon gibi biter, örneğin oksit. Sesli harf düşmesiyle bazı ön ekler sadeleşir. Monoksit, tetroksit, pentoksit. Bazı bileşikler, geleneksel adları çok yaygın olduğu için sistematik adla kullanılmaz. Etkileşimden maddeye. Moleküller arası etkileşimler. Moleküller arası etkileşimler, elektrostatik kuvvetlere dayanır. Bu etkileşimler, maddelerin katı ya da sıvı halde kalmasını sağlayan ve fiziksel özelliklerini belirleyen zayıf kuvvetlerdir. Moleküllerdeki kalıcı veya geçici kutuplaşmalar, etkileşim türlerini oluşturur. Bir dipol-dipol etkileşimi. Polar moleküller arasında görülür. Moleküllerin zıt kutuplarının birbirini çekmesiyle oluşur. Saf polar maddeler ya da farklı polar moleküllerin karışımları bu etkileşime sahiptir. 2 iyon dipol etkileşimi. İyonlar ile polar moleküller arasında oluşur. Örnek, NaCl'nin suda çözünmesi sırasında, iyonlar su moleküllerinin kısmi yükleriyle etkileşir. Çözünürlük ve hidratasyon gibi olaylarda etkilidir. 3 London kuvveti, dağılma kuvveti. Tüm moleküller arasında bulunur, ancak özellikle apolar moleküllerde ve soy gaz atomlarında etkindir. Elektron dağılımındaki geçici dalgalanmalarla oluşan geçici dipollerden kaynaklanır. En zayıf etkileşim türüdür ancak büyük moleküllerde etkili olabilir. 4 iyon indüklenmiş dipol etkileşimi.
İyonlar ile apolar moleküller arasında görülür. İyon, apolar molekülün elektron dağılımını geçici olarak bozar ve kısmi yükler oluşur. Oluşan bu geçici dipol ile iyon arasında çekim oluşur. 5 dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Polar molekül ile apolar molekül arasında görülür. Polar molekül, apolar molekülde geçici kutuplaşmaya neden olur. Geçici dipol ve kalıcı dipol arasında elektrostatik çekim oluşur. London kuvveti, dipol-dipol ve dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri, IUPAC tarafından Van der Waals kuvvetleri olarak sınıflandırılır. Hidrojen bağı, hidrojen bağı, hidrojen atomunun F, flor, O, oksijen veya N, azot gibi yüksek elektronegatifliğe sahip atomlara bağlandığı durumlarda oluşur. Bu bağlar, dipol-dipol etkileşimlerinden çok daha güçlüdür. Hidrojen bağının oluşabilmesi için, hidrojen, doğrudan F, O veya N atomuna bağlı olmalı ve kısmi pozitif yüklü olmalıdır. Komşu molekülde bulunan F, O veya N atomu ise ortaklanmamış elektron çifti taşımalı ve kısmi negatif yüklü olmalıdır. Hidrojen bağları, genellikle komşu moleküller arasında meydana gelir ve moleküller arası kuvvetlerin en güçlülerinden biridir. Katılar ve özellikleri. Amorf ve kristal katılar. Katılar, maddenin en düşük enerjili ve en düzenli halidir. Tanecikler arası çekim kuvveti çok güçlüdür. Tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. Belirli şekil ve hacme sahiptirler. Isıtıldıklarında genleşirler. Tanecikler arası boşluklar az olduğundan sıkıştırılamazlar. Sıvılar, buharlaşma, bir sıvının ısı alarak gaz veya buhar haline geçmesi olayıdır. Buhar, sıvısıyla temas halinde bulunan gaz tanecikleridir. Buharlaşma hızı, birim zamanda sıvı halden gaz haline geçen molekül sayısıdır. Kinetik enerjisi yüksek moleküller yüzeyden ayrılır. Buhar basıncı, buhar moleküllerinin yüzeye çarpması sonucu oluşturduğu kuvvettir. Kapalı bir kapta buharlaşma ile artar. Denge buhar basıncı, kapalı bir sistemde buharlaşma hızı ile yoğuşma hızının eşitlendiği denge anında sıvısıyla denge halinde bulunan buharın basıncıdır. Bu değer sıcaklık sabitken sabittir. Saf suyun 25 santigrat derecede denge buhar basıncı 23,8 mm civadır. Denge buhar basıncını etkileyen faktörler, sıvının cinsi, moleküller arası çekim kuvvetleri zayıf olan sıvılar daha kolay buharlaşır ve buhar basınçları daha yüksektir, daha uçucudurlar. Hidrojen bağı gibi güçlü etkileşimlere sahip sıvılar, benzer mol kütlesine sahip ancak bu bağları oluşturamayan sıvılara göre daha az uçucudur. Sıcaklık. Sıcaklık arttıkça sıvı moleküllerinin kinetik enerjisi artar ve daha fazla molekül buhar fazına geçer, bu da buhar basıncını artırır.
Aynı buhar basıncına sahip iki farklı sıvıdan düşük sıcaklıkta olanı daha uçucu olabilir. Kaynama sıcaklığı buharlaşma, sıvı yüzeyindeki taneciklerin gaz haline geçmesidir, her sıcaklıkta gerçekleşir. Kaynama, sıvı içinde kabarcıklar oluşarak gerçekleşir ve belirli bir sıcaklıkta başlar. Kaynama noktası, sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu sıcaklıktır. Moleküller arası etkileşim ve kaynama noktası. Kaynama sıcaklığı, moleküller arası etkileşim kuvvetiyle doğru orantılıdır. Hidrojen bağı, moleküller arası en güçlü çekimdir ve bu bağları içeren maddeler genellikle yüksek kaynama noktalarına sahiptir. Hidrojen bağı ve molekül yapısı. Su, HO, molekülü 4 hidrojen bağı kurabilir. Bu nedenle kaynama noktası yüksektir. HF molekülü 2 hidrojen bağı kurabilir. Yüksek elektronegatiflik farkı nedeniyle kaynama noktası NH'ten daha yüksektir. Kaynama süreci. Su ısıtıldıkça moleküller hızlanır, enerji artar, buhar oluşur ve kabarcıklar yüzeye çıkar. İç basınç eşittir dış basınç olduğunda kaynama başlar. Ekstra bilgiler. Çekim kuvveti fazlaysa, buhar basıncı düşer ve kaynama noktası yükselir. Çözeltilerde, uçucu olmayan maddeler eklendiğinde kaynama noktası artar. Kaynama noktası, ısıtıcının gücüne, sıvı miktarına veya kabın şekline bağlı değildir. Viskozite. Viskozite, sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençtir. SI birim sisteminde birimi Pascal, saniye, Pas'dir. Viskozitesi yüksek sıvılar, örneğin bal, pekmez, daha yavaş akar, akışkanlıkları düşüktür. Akışkanlık, sıvı taneciklerinin öteleme hareketi ile ilgilidir. Günlük hayattaki ve endüstrideki önemi. Gıda ürünlerinin, bal, reçel, sos, ilaçların, şurup, temizlik ve kozmetik ürünlerinin, şampuan, kullanım kolaylığı viskoziteye bağlıdır. Endüstride motor yağı, boya, türbin yağı gibi maddelerin performansında viskozite belirleyici etkendir. Kalite kontrol laboratuvarlarında ürünlerin viskozitesi düzenli olarak test edilir. Moleküller arası etkileşim ve viskozite. Moleküller arası kuvvetler arttıkça akışkanlık azalır, viskozite artar. Hidrojen bağı içeren sıvıların viskozitesi, bağ sayısına bağlı olarak artar. Gliserin büyüktür etilen glikol büyüktür su. Apolar moleküllerde elektron sayısı arttıkça London kuvvetleri artar, viskozite artar. Molekül yapısı ve viskozite küçük ve küresel moleküller daha akışkan. Büyük ve uzun zincirli moleküller daha viskoz. Benzer yapıda olan moleküllerde, mol kütlesi büyük olan genellikle daha az akışkandır. Sıcaklık ve viskozite ilişkisi. Sıcaklık arttıkça moleküller arası etkileşim zayıflar, akışkanlık artar, viskozite azalır. Ziftin ısıtılması veya reçelin sıcak doldurulması bu etkiyle ilgilidir. Viskozite ölçümü, viskozimetre, sıvıların viskozitesini ölçmek için kullanılan araçlardır. Örneğin Ostwald viskozimetresi. Karşılaştırmalı yöntemler, aynı miktardaki farklı sıvıların ince bir boru, damlalık veya büretten akma süresinin karşılaştırılması.
Belirli eğime sahip bir yüzeyden serbest akış hızının tespiti. Büret veya pipetten belirli sürede akan sıvı hacminin ölçülmesi. Uzun bir kaptaki sıvıya bırakılan bilyenin dibe iniş süresinin ölçülmesi. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri. Kohezyon kuvveti, aynı tür moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Adezyon kuvveti, farklı tür moleküller arasındaki çekim kuvvetidir. Günlük hayattan örnekler. Kohezyon, su damlasının yuvarlak şekli, moleküller arasındaki kohezyon kuvvetlerinin sonucudur. Adezyon, su damlasının yaprağa yapışması, adezyon kuvvetlerinin bir örneğidir. Yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi, sıvılardaki kohezyon kuvvetlerinin sonucudur. Sıvının iç kısmındaki moleküller birbirlerine eşit ölçüde çekilirken, yüzeydeki moleküller yalnızca yan ve alt moleküller tarafından çekilir. Bu dengesizlik, sıvı yüzeyinin küçülmeye ve minimum enerji durumuna gelmeye çalışmasına yol açar. Yüzeydeki moleküllerin enerjisi, iç moleküllere göre daha yüksek olduğu için sıvı yüzeyi mümkün olduğunca küçülür. Sıvılar ve yüzeyler arasındaki çekim adhezyon, sıvı molekülleri arasındaki çekim kohezyon olarak adlandırılır. Adhezyon baskınsa sıvı yayılır, yüzeyi ıslatır. Kohezyon baskınsa damlacık oluşturur, yüzeyi ıslatmaz. Kohezyon adhezyon ise sıvı yüzeyinde dış bükey, adhezyon kohezyon ise iç bükey bir kavis oluşur. Eşitlik durumunda yüzey düz kalır. Kılcal hareket, kapiler etki, adhezyon sayesinde suyun ince tüplerde yer çekimine karşı yükselmesidir. Bu olay, su moleküllerinin tüp duvarlarına yapışması, adhezyon ve kendi aralarındaki çekim, kohezyon ile gerçekleşir. Yeterli adhezyon, sıvının kendiliğinden yükselmesini sağlar. Zayıf adhezyonda ise sıvı az yükselir veya alçalır. Yüzey geriliminin büyüklüğü, sıvının türüne, sıcaklığına ve içinde çözünen maddeye, saflığına bağlı olarak değişir. Farklı sıvıların yüzey gerilimleri farklıdır çünkü yapıları ve molekülleri arasındaki etkileşimler farklılık gösterir. Moleküller arası çekim gücü arttıkça, sıvıyı oluşturan moleküller arasındaki kohezyon kuvveti artar ve bu da yüzey geriliminin artmasına neden olur. Sıcaklık arttığında, sıvıyı oluşturan moleküller arasındaki çekim gücü zayıflar, bu da kohezyon kuvvetinin azalmasına ve sıvının yüzey geriliminin düşmesine yol açar. Sıvıya iyi çözünen bir safsızlık eklenirse suyun yüzey gerilimi artar. Örneğin, suya eklenmesi su ve tuz iyonları arasında daha güçlü çekim kuvvetleri oluşturarak suyun yüzey gerilimini yükseltir. Sabun ve deterjan eklenmesi ise sıvının yüzey gerilimini azaltır. Sabun ve deterjan molekülleri hidrofilik, suyu seven ve hidrofobik, suyu sevmeyen kısımlara sahiptir. Hidrofilik kısımlar yüzeydeki su moleküllerini çekerken, hidrofobik kısımlar suyu iterek yüzey gerilimini düşürür ve sıvı içine girmelerini kolaylaştırarak sıvı içindeki kohezyon kuvvetlerini azaltır.